Korelimle balayımızın dinlenme kısmı için 3 günlüğüne İtalya'nın güneyine Tropea'ya gittik. Tam hayal ettiğimiz sakinlikte deniz kokulu bir kasaba. Zannettiğiniz gibi bir Euro Summer tatili değil, daha çok emekli albaylardan hallice bir tatil oldu diyebilirim. Roma'dan Lamezia Terme'ye uçtuk ama havalimanından çıkarken polis bizi birden durdurdu. Bagaj etiketlerini çöpe attığımız için sorguya çekildik tabii. Pasaportlar, sorular, Türkçe şakalar derken gülerek uğurladılar ama o an biraz panik olmadık değil. Havalimanından 5 dakikalık otobüs artı 1 saatlik tren yolculuğuyla Tropea'ya vardık. Otelimiz istasyona 5 dakika yürüme mesafesindeydi ve gerçekten bayıldık. Oda, manzara, hizmet hepsi parasına fazlasıyla değdi. Tropea Beach'te balıklarla yüzdük, iri taşlar, tertemiz bir tren denizi, şezlong şemsiye tüm gün için kişi başı 15 euroydu bu arada. Bence gayet uygun. Tatlı soğan ve deniz mahsulleriyle meşhur. Yeme içme genel anlamda hem lezzetli hem de fiyatlar yüksek sezona rağmen normaldi bence. Çarşısı da beklediğimden çok daha büyüktü. Türkiye'deki tatil beldelerine bayağı benziyor. Bakınız Allora la Alloras. Ama sokaklar daha temiz ve güvenli hissettiriyor. Neredeyse hiç Türk ve Asyalı görmedik ama ırkçılıkla da karşılaşmadık. Daha çok İtalyan, İngiliz, Amerikalı ve Avrupalı turistler vardı. Eğer İtalya'da deniz tatili düşünüyorsanız Tropea'yı mutlaka öneririm. Küçük ama çok tatlı bir kasaba. Beğeneceğinize eminim.
Çeşme daha iyiydi. Çok dalgalı ama suyu beklediğim kadar soğuk değil. Birden derinleşiyor. Balık var ve balıklar böyle.